Arkadaşlar bizim arkadaşlar bizim kurallarımızdan biri ne biliyor musunuz? Biri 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 neydi ya, unuttum. Biri şey yasak. Neydi ya? Hmm, köpek oyuncak yasak. Ama köpekler yasak değil. Köpek oyuncak yasak ama bir tek. Oyuncağı yasak bir tek, anladınız mı? İşte öyle. Bir tane daha kural söyleyeyim size. Bir tek kalp yapan uğur böcekleri yasak değil. Diğerleri yasak. Yam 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 yam. Kurallarımızdan bir tanesi daha var. İki tane kuralımız var. Sonuncusunu söylüyorum. O da tabii ki şeyler giremez. Neydi ya? Neyler giremez ya? Ee, kedi ve köpekten başka hayvan giremez. Kurallarımız bitti. Öyleyse bay bay deme zamanı geldi. Bay bay.